Selam dostlar. Bu videoda nok çiçeklere nasıl bakım yapılır, nokta filizlerden nasıl nok çilek fidesi nokta elde edilir nasip olursa, bunu siz değerli dot takipçilerime not elimden geldiğince not ayrıntılı olarak ot anlatacağım.
Bunlar çilek filizi, bazıları kopartıp atıyor, işe yaramaz sanıyorlar. Biz şimdi bunu nasıl toprakla buluşturup nasıl çilek fidesi elde ederiz bunu anlatacağım.
Kurumuş yaprakları kesinlikle temizleyin ki daha düzgün çilek yiyip daha çok çileginiz olsun.
Burada hiç yaprağı kalmayan çürümüş çilekle karşılaştım. Her şeyi ben tek başıma öğrendim, bu yalan vefasız dünyada, o yüzden koku dok atmadım, yıkayıp topraklarından arındırıp tek de peçeteye sardım, ıslattim da. Gerisi takdiri ilahi, eğer olursa, filiz verirse onu da sizinle paylaşırım.
Aklınıza ne gelirse nokta oka böcek olarak sümüklü şadiye. Ha ha, gülmeden nokta olmaz. Değerli takipçilerim, şaka bir yana sümüklü böcekler, nokta bahçesi olan iyi bilir, eşek sipaları çok akillice olmayani değil, olan meyve sebzeyi kemirip duruyorlar. Bu tarçın bit haşere sivrisinek sümüklü böcekler için birebir, bir de zaten çok güzel bir afrodizyak etkili süper bir kokusu var. Toprak daha canlı bitkilerde bu o kadar mutlu.